Arkadaşlar merhaba. Ebrar Oyun TV'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle Ebrar Oyun TV'de böyle benim arabalarımı göstereceğiz. Acaba nasıl arabalar? Böyle değişik değişik bir sürü araba var. Umarım hepsini beğenirsiniz. Arkadaşlar birinci de böyle bir araba var. Böyle değişik bir araba. Galiba yarış arabası. Böyle bir araba. Ondan sonra böyle bu uçak var. Böyle yeşil bu uçak. Böyle çok güzel uçuyor. Huu. Arkadaşlar şimdi de böyle bir yarış arabası var. Siyah. Böyle siyah koyu mavi gibi. Çok güzel. Onu da böyle koyalım. Şimdi ise böyle yeşil bir araba var. Aa dur, ben bineceğim ona. Ben bineceğim. Ben bineceğim. Ben de bineceğim. Hadi. Düt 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 düt. Arkadaşlar şimdi ise böyle pembe bir araba var. Bu da böyle bir araba. Buna da ben bineceğim. Pembe kız arabası var arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ise böyle bir yeşil bir tane banka arabası var. Bu para taşıyor. Siz de bilirsiniz zaten. Böyle bir banka arabası. Allah düştüm. Arkadaşlar bu da bir yarış arabası. Çok güzel bir yarış arabası. Böyle kırmızı bir yarış arabası. Arkadaşlar bu ise tost gibi bir şey böyle. Çiçekleri de çok güzel. Wow, tam benim gibi çok güzel, parıltılı. Parıltılı nereden çıktı ya? İyi, çok güzel. Ay. Evet böyle bir tost. Arkadaşlar şimdi ise böyle bir sarı kamyon var. Böyle içine birileri biniyor böyle. Bir şeyler taşıyorlar. Siz de biliyorsunuzdur zaten. Arkadaşlar şimdi ise böyle bir araba var. Böyle araba gibi bir şey. Aslında bu nasıl diyeyim size? Minibüs arkadaşlar. Nostalji böyle. Böyle bir araba işte, araba bir şey. Arkadaşlar böyle kocaman bir sarı araba var. Gerçekten çok güzel. Hey, ben bineceğim içine. Kapılarını açın. Tamam. Hoppacık. Hoppacık. Gidiyorum. Wow. Arkadaşlar sırada ise böyle bir araba var. Bu yarış arabası. Böyle gözleri de var. Çok güzel. Bu ses de nereden geliyor?
Arkadaşlar burada böyle çok güzel böyle açılıp kapanıyor. Gördüğünüz şurası. Çok güzel böyle bir araba, önü açık. Hey, ben bineceğim. Hadi götür beni uzaklara. Tamam, gidiyoruz. Wow. Arkadaşlar sırada ise böyle mini araba var. Niye sen çıktın? Ben çıkacaktım ilk. Pardon, pardon. Ben de kendimi tanıtayım. Ben de yarış arabasıyım. En güzel yarış arabalarından biriyim. Şöyle koyayım kendime. Ben ise mini araba, mini araba, mini araba, mini araba. Sıra bende. Ben Thomas ve arkadaşlarımdan Thomas. Thomas'ım ben. Çok güzel bir Thomas'ım. Zaten benim çizgi filmlerden siz bilirsiniz. Thomas. Trenim ben. Çuf çuf çuf. Bu. Arkadaşlar burada ise böyle kırmızı nostaljik bir araba var. Kırmızı çok güzel. Arkadaşlar burada ise otobüs var. Bayağı otobüsler uzun olur zaten. O yüzden böyle uzun bir otobüs. Arkadaşlar bu ise böyle turuncu bir araba. Yani jip. Jip. Hey, o tam benlikmiş. Hadi sürüyorum. Böyle kapıları açılıp kapanıyor. Hayır, kapattım kapıları. Woo! Arkadaşlar şimdi ise böyle kocaman bir uçak var. Böyle kocaman kanatları falan. Böyle büyük bu uçak, yani kameraya sığmıyor. O yüzden götüreyim şöyle şunu ben. Arkadaşlar burada ise Şimşek McQueen var. Şimşek McQueen'i siz zaten biliyorsunuz. Çizgi filmi de var arabalarda. Böyle Şimşek McQueen ve onun arkadaşı böyle taşıyıcı. Böyle bir arkadaşı var. Adını unuttum ben. Şöyle koyalım. Bow, bow. Sıra bende. Şimdi ben iş makinesiydim. Evet, ben iş makinesiyim. Evet. Arkama neler koyacaksınız? Arada kayboldum. Ben bineceğim. Sen biner misin? Hadi gidelim. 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 Tamam, kaldım şurada ben. Tamam, kal orada. Arkadaşlar bu ise bebekler için bir araba. Böyle. Böyle bir araba. Mavi bir. Bebekler için ama yine de bende de var. Böyle almıştık biz. Böyle bir araba. Arkadaşlar sırada ise böyle çok güzel bir tren var. Arkadaşlar buharlı bir tren bu. Siyah. Böyle çok güzel bir tren. Neyse gidiyor. Çuf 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 çuf. Çuf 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 çuf.
Düt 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 düt. Düt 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 düt. Ben bir ambulansım. Arkadaşlar bunu yine annem ördü. Evet, ben bir ambulansım. 112 ay yıldızı. Yıldız değil de ay. Dost dost değil de ben ambulansım işte. Şişman bir ambulansım. Nereye koyayım kendimi? Kendimi bile koyamıyorum. Böyle koydum. Arkadaşlar arabalarımız bitti. Benim burada en sevdiğim araba bu oldu. Yani en güzel araba bu oldu. Evet, ben de en çok bunu beğendim. Haklısın, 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 çok haklısın. Evet arkadaşlar, ben de bunu daha çok beğendim hepsinden. Arkadaşlar Ebrar Oyun TV maalesef bugün videomuz bitti. Hoşçakalın, sağlıkla kalın.